Ah. Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Geçenlerde size haberini vermiştim. Saygı1 projesi için bugün İstanbul'dayım. Bu projenin ilk bölümünü rap müziğe ayırmışlar. Rap müzik deyince de Ceza'ya ayırmışlar. Benim Ceza'ya olan hayranlığımı o videoda anlatmıştım. Yani bizim çocukluğumuzun kahramanıydı o zaman için. Farklı sanatçıların çıkıp Ceza şarkıları okuyacağı bu etkinliğe biz de gideceğiz. Yanımda böyle farklı isimler falan da olacak. Orada görüşürüz.
Söylüyor muyuz? O zaman hazırlanın.
Ama <laughs> yaptırmak çok yanlış.
Zaten
Belki de şey yaparım. Arada ben böyle isimler yerine hırsız falan. <laughs>
<laughs> evet lütfen yap. Ben Maze röportajına böyle girdim. Kayıtta mısın şu an?
Evet.
Ben dünyanın en iyi müzisyeniyim abi.
05'te. Doğal işte.
Dünyanın değil pardon, Türkiye'nin en iyi müzisyeniyim abi. Ve bu konuda ciddiyim, şaka yapmıyorum. Bu makarasyon değil, buraya kırmızı filtre vermene gerek yok.
Tamam. Espri demeyeceğim. Dünyanın en iyisi mesela dinlenmesi var. Yok en para kazanması.
O başarısı abi. O başarısı.
Şey, sen hangi alanda?
Çok iyi bir sanatçıyım, mükemmel yetenekli bir adamım.
Sanatsal. Dünyanın en iyi sanatçısıyım diyorsun.
Türkiye'nin. <laughs> Ama bunu Maro biliyor sadece.
Ha, Türkiye'nin.
Ya kardeşim, konsept tasarım, videographer, Photoshop. Bu cuma hep böyle kal çıkacak. Maro White Feat Chromace ve mükemmel bir şarkı. Çünkü Türkiye'nin en iyi sanatçısıyım.
Evet.
Buraya da onu koyuyoruz.
Şalgam gibi döktüm Wockhardt üstüne Sprite, o da hot box, yeah. Kavgam değil, okudum bu kitaplar, reçete yazmamış doktor bey.
Doğru mu Teoman?
Ha?
Ben Türkiye'nin en kötü sanatçısı.
Ben kötüyüm aynen dedi.
Ben kötüyüm hala. Takılın takılın. Ben kötüyüm hala. Böyle.
Benim onu face swap var benim, biliyor musunuz?
Siz takılın takılın sonra siz kötüsünüz aynen. <laughs> Rapido mesela Türkiye'nin en iyi tasarımcısı.
<laughs>
Rapido'yu da çekelim.
En boktan oğlum ya. En boktanı.
Evet ama 3000 liranız yoksa yazmayın arkadaşlar.
Aynen ya. Yok kanka, yazabilirler.
3000 liranız yoksa yazmıyor.
Bakarız ya. Kızlara beleş.
Değerlendirmeye alırım.
Metin 2 parasıyla çalışıyor.
3M Young.
<laughs> Yani.
Onu kes kanka. Designer, custom, zapsurt.
Bu arada arkadaşlar onu kes dedi de o arada neler neler dedi yani. Bunları koysam cidden benim başım belaya girerdi Türkiye piyasasında. Kanka o kadar da deme insanlara yani.
Kanka şimdi şöyle söyleyeyim. Designer, clothing, başka fotoğrafçılık, stilist
Styling.
3D.
saydıklarımdan gelirseniz her türlü iş yapılır.
Peki
Peki adamlara blurlu video çekecek misin?
yok.
Lütfen yap.
Yok ya.
Kanka neden ya? Çok mafya videosu çeker gibi olurdu amına koyayım.
Uğraşırız oğlum, ne gerek var.
Kanka çantayı tutsun kafalarına.
Bak bacağı bile gözükmüyor şu anda, bakıyorum bak bacak bile gözükmüyor ha.
O ne oğlum ya? Yanımızda çok değerli insan.
Yanımızda peki kimler vardı? Rapid Gonzalez.
Rapido Gonzalez.
Ben vardım aynen. Rapido Gonzalez.
Alf Boy. Alf Boy'u
Alf Boy.
Kral ya.
aslında ben olsam öyle tanınmak istemem. Ama Feyzullah, sonra neydi? Taktım 5'e gibi parçalarda imzası olan.
Kafam olmayı bekler. Sen seversin.
Aynen. Ama benim en sevdiğim kafam olmayı bekler kesinlikle. En ucuz bire nerede? Yapılan parçalar.
Beraber.
Maro White.
Türkiye'nin en iyi sanatçısı ve Teoman Taşçı.
Torpilli değil.
Evet arkadaşlar.
Video açıldığı anda gözlük taktı bu arada.
Relax.
Onu da altını çizersek. Normalde böyle gezmiyor.
Ama arkadaşlar şimdiki kısımlarda ya benim mikrofonun azizliği, küçüklüğü, iğrençliği. Vlogda mikrofonum yok ama kızlar, mikrofonun kusuruna bakmayın kızlar. Evet arkadaşlar, şu anda kulis kısmındayız. Selim mikrofonunu halledememiş. O yüzden bizim küçük mikrofona konuşmak istedi.
Bizim küçük mikrofon falan hayırdır oğlum?
Tamam. Selim, bugün hakkında beklentilerin nasıl?
Kanalıyız diye. Beklentilerim çok yüksek. Şu ana kadar herhalde bilmiyorum şimdi götümden de sallamasyon yapıyor olabilirim ama galiba Türkçe rap tarihinin en yüksek prodüksiyonlu konserindeyiz ve ilk kez bu kadar fazla ünlü bulunan bir line-up var.
Yalnız şimdi Türkçe'de böyle göt möt dersen ya burada sıkıntı olur yani.
Diyorsun. Özür dilerim arkadaşlar.
Ben de özellikle eski ile yeniyi bir araya getirdiği için böyle bundan bir heyecan duydum. Mutluyuz geldiğimiz için. Selimcan'la bu ilk görüşmemiz. Daha önceden muhabbetimiz var ama
Nasıl ilk görüşmemiz lan? Biz ilk kez mi görüştük?
ilk kez görüştük kanka.
Ben bu adamı 5 yıldır tanıyorum.
Kanka çok TFT falan attık. Discord'da çok görüştük.
Evet.
O
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim şimdi bak Gucci ile nasıl tanıştığımı anlatıyorum. TFT oynuyorum gece 3.30, tamam mı? Baktım Gucci terlik hep sonuncuydu. Oradan fark ettim. Gucci terlikmiş. Dedim sen gerçek Gucci terlik misin? Ben de dedim biz bize Selim'im dedim. Hadi ben dedi yalan söyleme. Instagram'dan yaz bakayım dedi. Yazdım. Öyle bir onaylaştık. O günden beri evliyiz.
Ama ben delikanlı gibi Gucci terlik koydum ki Anaconda Selim koymuş.
Ama herhalde benim anakonda Selim.
Selimcan Öner olsaydı ben yine tanırdım.
İşte burada.
Bu arada sözünü verdik.
Bir şey olmaz.
Evet artık zaten artık her şeyimiz açık olduğu için sıkıntı olmaz dedi.
Düşmanlarım yok.
Selim, seninle de burada görüştüğümüz için mutluyum.
Eyvallah canım. Senin soyadın ne?
Videoya Gucci terlik.
Terlik. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Videoya konuk olduğun için teşekkür ederim. Ben de sana konuk olurum istersen.
Olur. Tamam. Benim mikrofon hallolunca arkadaşlar Gucci Terlik kanalı. Oğlum LinkedIn açtın mı hiç hayatında?
Açtım tabii. Ben mühendisim aslında ya.
Ada Gucci soyadı Terlik yazdım.
Öyle böyle değil yani, evet.
Direkt Alpkan Uysal olarak.
Evet. Daha kurumsal. Daha kurumsal. Valla çok güzel. Muhabbetin için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Siktir git artık, başka rapçilere vakit kalmıyor demek bu arkadaşlar. Öyle de seviyorum adamı.
Ben de seni seviyorum. Çok teşekkür ederim.
İyi bak. Uzunmuş lan bu adam. Ben benim boyumda falan bekliyorum.
Evet arkadaşlar. Evet.
Görüşürüz.
Paranormal olayları araştıracağız.
Ya duyduğumuza göre ismini vermek istemiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım mı?
<laughs> Kim hiç anlaşılmıyor.
Arkadaşlar ismini vermek istemeyen dinleyici içeriden bazı bilgiler almış. Hangi şarkıcının hangi şarkıyı nasıl söyleyeceğine dair. Ben senin sesini merak etme sansürleyeceğim. Kimden neyi söyleyecek? Bize bu bilgileri verebilir misin?
Baneva Holocaust'u söyleyecekmiş. Server Uraz buzdağlarını söyleyecekmiş. Abi çok ilginç bir bilgi var. Öncelikle şunu sormak isterim. Benim güvenliğim için benim sesimi değiştirecek misin?
Sesini de değiştireceğiz. Görüntünü de blurlayacağız. Kesinlikle tanınmayacaksın. Ben arkandayım.
Arem Arvan neyin var ki söyleyecek gibi bir bilgi geldi bize.
Ben de seninle paylaşayım bir tane. Çakal yerli plakayı söyleyebilir ve hatta Çakal rap yapar çok kötü
Toslar.
gibisinden bir söz değiştirdiği de bize gelen bilgiler arasında. Arkadaşlar en yeni haberlerle yeniden sizlerle olacağız. Videoyu takipte kalın. 2018'de ilk defa Berfero dinlediğimde bak editör
Onları ya.
2018 yılına döndüm arkadaşlar. İlk defa Ben Fero dinlediğimde karşılaşmıştım Furkan'la ve demiştim ki bu nasıl altyapılar? Bunlar çok güzel ya. Sen de Saygı 1'de altyapıda yer aldın bazı sanatçılarla birlikte ve aynı zamanda milli takıma bir marş yaptınız. Hem bununla ilgili düşüncelerine hem de bugünden beklentilerini alabilir miyim?
Şimdi Ceza yaşayan bir efsane tamam. Bence böyle isimlere hazır yaşarken böyle şeyler yapılması daha iyi olur.
Evet. Sonradan olmaz.
Evet, sonradan kıymetini bilsek bile adam görmüyor.
Sen kaç yaşındasın?
<laughs> 29 kanka.
29 sen de o zaman.
Keşke sorsaydım kaç gösteriyorum.
Bu arada ben de 28'e yakınmışız yani.
Evet.
Ben seni daha genç düşündüm.
Ben de seni daha geç düşünüyordum.
Tam bizim çocukluğumuzun zamanı böyle Ceza'ya denk geldi bir.
İlk herhalde Ceza'dır bizim ya. Bizden hani birkaç belki kanser falandır ama ben çok yetişemedim yani ona.
Tam bizim ilkokulda olduğumuz zamanlar işte yayınlandı CD aldığımız zamanlar.
Aynen öyle. İlk böyle televizyonda hep gördüğümüz zaman Ceza'yla gördüm.
Peki burada yer alan sanatçıların hangilerinin altyapılarında yer aldın ya da bu işlerde senin de parmağın vardı çünkü ben görmüştüm Instagram hikayende.
Var. Benim Sefo'yla var. Sefo Sus Pus söyledi. Bir de Melisa'yla var.
Bilgiler, içeriden bilgiler.
Ama onu önceden yayınlamazsın herhalde <laughs> arkadaş.
Canlı yayın.
Aynen. Bir de Melisa var. O da kim bilir söyledi. Birisi remake gibi, birisi remastered gibi böyle. Sus Pus'ta çok oynamadık.
Yine alt havasını alıyoruz orijinal şarkı.
Onu bozmadım kesinlikle. İlk kriterim oydu yani.
Milli takım.
Milli takım ya bence çok iyi bir şey, tamam mı? Ben televizyonda kendimi görüyorum böyle Türk formalı falan. Yani kafamda kursam anca bu kadarını kururum. Torunlarıma, çocuklarıma falan sonra göstereceğim.
Bir de olası bir başarı geldiğinde falan 2024'te marşı biz yaptık falan demenin bir hissi olacak.
Aynen öyle. Ya mesela şeyde 2002'de Bir Oluruz Yolunda takım başarılı olunca o şarkı daha da gazlandı. Takımın ekstra başarılı olmasını o yüzden de çok daha fazla istiyorum. Evde böyle formalıyım, bayrak.
Furkan seni de çok tutmayalım. Katıldığın için teşekkür ederim. Söylemek istediğin bir şey var mı Gucci Terlik kanalına?
Bu arada çok seri üretiyorsun bu aralar. Farkındayım. Hemen hemen her gün videom var. Hepsini de izliyorum kanka.
Teşekkür ederim Furkan. Ben de katıldığın için. Çok teşekkürler. Başarılar. Türkçe rap dinlemeye başladıktan sonra beğendiğim o iki albümden birisi. Blend'in mutfağındaki isim Ulaş yanımda bugün. Ulaş, burada karşılaştık seninle. Denk geldik. Neler hissediyorsun? Bu konsept hakkında hem de sen de bir şeyler hazırladın mı? Altyapısında var mısın? Baneva ile çalışıyorsun çünkü biliyoruz.
Bu arada en sevdiğim YouTube kanalında olmaktan şu an çok mutluyum. Gerçekten açık ara farkla bence Türkiye'deki en güzel bir müzik yorumcusu, en güzel dinlenilebilecek bir kanal yani çok açık farkla. O yüzden nacizane ne yaptığımı size söyleyeyim.
Biraz utandırdın bizi ama.
Efendim, siz de utandırdınız. Ben gerçekten düşündüklerimi söyledim. Ya bayağı sıfırdan hazırlandık bir hafta gibi bir süreçte. Zor oldu. Ses mühendisimiz Konya'dan geldi.
Konsept olarak güzel ama isimlerin tabii ne kadar hazırlandı, ne kadar ne yaptığını bilmiyoruz. Yani insanlar olan şarkıyı bir daha okumuşlar.
Evet.
Biz bir farklılık olsun diye baştan yapmayı tercih ettik hepsini. Aynen.
Altyapıda mı değişiklik yaptınız yoksa şarkı sözlerinde mi?
Şarkı sözlerine değişiklik yapma iznimiz çok olmadığından dolayı altyapıyı komple değiştirdik. Ama güzel oldu kendimce.
Eskiyle yeniyi birleştirdin yani.
Aynen, bu sefer öyle oldu tam anlamıyla. Umarım beğenirsiniz ya.
Bazı duyumlar aldık. Baneva Holocaust'u söyleyecekmiş diye. Buradan bu spoiler değil bu arada. Şeyden sonra yayınlanacak.
Çünkü Holocaust söyleyecek, bir de Feyzal'ı da söyleyecek başta.
Olaydan sonra yayınlanacak.
Şarkı okuyacak olacak.
Aa. Bak bu çok güzel bir ayrıntıydı. Kanaldakilere söylemek istediğim şey var mı? Seni de çok tutmuyor.
Var, estağfurullah. Lütfen doğru haberciliği devam ettirin. Yani doğru bir kanalı, doğru dinleyiciler, doğru anlatan insan. Yani mesela müzik olarak öğrenebilecek çok şey var kendisinden. Eminim sizlerin de var. O yüzden ufak bir community olarak gerçekten birbirimizin elinden tutmaya çalışalım.
Sevgi mesajları da verdi. Ulaş teşekkür ederiz. Biz de başarılarının devamını dileriz.
Evet.
Çok güzel gidiyorsun. Vizyonunu çok beğeniyoruz.
Ben de.
Başarılar.